Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, bugün Allah'ın izniyle ilk böyle ciddi bir anlamda mideme bir şey geçtiğini göreceğim. Ee, bugün bu sabah proteinle başlayacağız inşallah. Bu şekilde. Bilmiyorum bunu da tadını beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim? Öncelikle bir tane şöyle sıvı karamel, şey sıvı vitamin, karamel aromalı, şeker içermez, tatlandırıcı içermez diyor. Bunu ilk öncelikle içeceğim. Herkes uyuyor, o yüzden sessiz konuşuyorum. Yarım çay bardağı su ve içine yarım çay bardağının içine, Allah Allah, hiç gücüm kalmamış ya. Bu sıvı vitamini. Ay çok kötü koktu. Bıak. Bunu en iyisi ben tuvalette içeyim. Kusabilirim herhalde. Iıı. İğrenç. Neyse. Şunu da bir açalım. Proteinimizi de hazırlayalım. Saat dokuzda ilk kahvaltım çünkü. Bugün yani ilk hafta kahvaltımı hep bu proteinle yapacağım. Kısa bir mide bulantısından <laughs> sonra tekrar buradayım. Şimdi iki yüz elli iki yüz elli milim laktozsuz süt. Hı. Şöyle içimin laktozsuz sütünü aldık. Kolay sindirim için mecbur laktozsuz kullanmam lazım yoğurdumda, sütümde. Bu arada <laughs> diyetisyenime yazdım, dedim ki Sevinç Hanım dedim protein içinden dedim şey çıkmadı ölçek. O da yok dedi, birazcık dedi kaşıkla dedi içini karıştırın. Dibinde falan oluyor bazen. Neyse şimdi iki ölçekte protein koyacağım.
Umarım inşallah bunun tadını ve lezzetini beğenirim.
Ne yapıyorsun?
Günaydın. Ay Elif, demin var ya kusamadım ama kusmaktan beter oldum.
Niye?
Kız o sıvı vitamin ne kadar iğrenç bir şey. Ay ölüyorum sandım. <laughs> Vallahi ölüyorum. Sen niye erken kalktın? <laughs> Sen azıcık değilsin. Sen kalk.
Biz epeydir böyle kalkıyoruz. Hakan kalkıyor ya.
Esas.
Hmm. Ben eski ben değilim. Eskisi gibi uyuyamıyorum. <laughs> Kanka.
Saat altıdan beri ayaktayım ben.
Tıkırtılarını hep duydum da gözüm açıp da kalkamadım.
Esas. Kız şey.
Bundan içtin mi hiç?
Ha?
Bundan içtin mi hiç?
Yo, şimdi içeceğim işte.
Ha. Tadı nasıl acaba?
Elif.
Hı.
Evet, bu şekilde hazırladım. Sabah proteinimi içerken, e, sıvı şeyimi e, içerken bir sıralama hatası yapmışım. İlk önce mide koruyucusu, daha sonra protein shake, ondan sonra tok karnına e, şey içmem lazımmış, e, vitamini. Artı bir de vitamini suya değil süte koymam gerekiyormuş. O yanlışı da yaptım. Herhalde benim midemi bozan o oldu. Neyse, yarın artık o sırasına göre yaparım. Şimdi mide koruyucumu içtim. Bir yarım saat sonra da işte yirmide on dakika, yirmi dakika sonra da bunu içmeye başlayacağım. Artık kaç <laughs> saatte bitiririm bu kadarcık şeyi bilmiyorum. Evet. <laughs> Kendimi sanırsam ancak gösteriyorum. Saat şu an öğlen bir ve benim öğlen yemeği saatim. Sabahki proteinin tadına bayıldım. Gerçekten inanılmaz güzel. E, yani içilmeyecek bir şey değil. İğrenç kesinlikle değil. Güzel yani. Daha önce Herbalife'ın vanilyalı shake'ini içmiştim. Protein shake'ini. E, onunla hemen birebir aynı diyebilirim lezzetini. Güzeldi. Sadece <laughs> sabah e, videomda da söylemiştim, belirtmiştim. Bu vitamin, sıvı vitamini yanlış kullanmışım. Suyla değil sütle yapmam gerekiyormuş ve tok karnına içmem gerekiyormuş. Şimdi ne yaptım? E, tavuk suyum, çorbam vardı. E, onu güzel ısıttım ve şu an öğlen yemeğimi içeceğim inşallah. Valla proteini normalde bir saatte içmem gerekiyordu ama ben iki buçuk saatte anca içebildim ve dibinde şu kadarcık bir şey de tüketemedim. Gitmedi yani, daha fazla midem doydu. E, doyduğumu hissettiğim anda da bırakıyorum zaten. Hiç öyle ay ziyan olacakmış filan muhabbeti yok. Şimdi bir tabak, yani bir su bardağı e, et suyundan çorba yaptım kendime. E, onu içeceğim. E, çamaşırlarım vardı. E, hastaneden gelen çamaşırlarımı onlara astık.
E, güzel sıcak havada şöyle pöfür pöfür kurusunlar. Elif de Haktan'ı uyutuyor, sallıyor ayağında. Böyle bakalım akşamüstü hava birazcık serinlediğine dışarı çıkıp yarım saat e, böyle yavaş tempoda yürüyüş yapmam lazım. Bakalım maskemi falan takıp kendimi bir koruma altına alıp e, dışarı çıkacağız. Belki bir iki yere falan da girebiliriz eğer kendimi iyi hissedersem. Öyle bakalım, şimdilik <laughs> bu kadar. Çorbamı içeyim, kendime geleyim. Çorbam bu da. Süzülmüş, tanesiz. Şimdi bunu içeceğim inşallah afiyetle. Burada çorbamı içiyordum. Ha bu hanım abamın yaptığına bakın hele. Kendine çikolata koymuş, bir de bir fincan Türk kahvesi yapmış. Sunumunu bile yaptı benim çiçeğimle. <laughs> Anne. Afiyet bal şeker olsun hayatım.
Teşekkür ederim tatlım.
Babam aslında mide ameliyatı olduktan sonra her gün yedi sekiz bardak filtre kahve içiyordu. Ben de diyetisyenime soracağım. Acaba böyle hani şekersiz bir şekilde kahve tüketebilir miyim? Hoş benim bu kahveyi bir saatte içmem <laughs> lazım kanka. Bir saatte kahve mundar olur.
Evet, o da var. Neyse şey yaparsın. En azından bir, birkaç yudumunun tadını almış olursun.
Ice coffee içerim. Evet, aynen. Hak'tan hemen anasının çikolatasına suyuna gözü dikti.
Sorma. Bekliyor. Suyu da içecek, çikolatayı da yiyecek.
<laughs> Aynen öyle. Şöyle çamaşırlarım da asılı. İnşallah kurusunlar. Belki akşama Elif'in annesine gideceğiz değil mi?
Evet.
Evet. Ara öğün saatim saat üç ve süt veya yoğurt yeme hakkım vardı. Ve ben hakkımı laktozsuz yoğurttan kullanmayı tercih ettim. Bakın Elif diyor ki dur diyor sana diyor dondurma <laughs> kasesi vereyim de diyor dondurma yiyormuş havasına gir. <laughs> Ay çatlak ya. Dedim kanka dedim madem onu veriyorsun altına bir de bambu verdi dedim kendime şöyle sunum yapayım. Neyse şimdi soğuk soğuk bakayım inşallah bunu yiyebilirsem yavaş yavaş bir saatte bunu yiyeceğim. Ondan sonra da artık hazırlanıp akşam bir yerlere çıkarız. Evet, hazırlandık. Elif indi bile aşağıya. İnanır mısınız? Giyindiğim andan itibaren terlemeye başladım. Çok sıcak var. Ciddi anlamda çok sıcak var. Of. Siyah bonemi de hastanede unutmuşum. Şöyle yapayım. De çok fazla görünmesin. Oy oy. Ay çok sert kapattım. Her gün mutlaka yarım saat böyle yavaş tempoyla e, yürüyüş yapmam lazım. Gitmeden kendimi toparlamak istiyorum. Şimdi birazcık bir dolaşalım. Belki Teddy'ye falan gireriz dedi istersen dedi. Sonra dönüşte marketten yine alacaklarımız var. Öyle bakalım, çıkalım hadi.
Eyvah yandık.
Naylon tam açmadı, götürmeyecektim onu.
He? İyi gidi. Hastaneden çıktım, toparlandım da. Kız dur. <laughs> Mağaza mağaza geziyoruz bile. Şimdi Şahinler diye bir mağaza varmış, pijamacı falan. Oradan çocuklara bir şeyler aldık. Şimdi Teddy'ye geldik. Teddy'yi turlayacağız. Allah'tan içerisi boş.
Boş boş kimse yok. Bugün pazar ya, ıssız oluyor buralar.
Hı hı. Aynen. Birazcık da buraya gezelim dedik. Çıkmışken bir yerlere gireyim. Benim de birazcık gözüm gönlüm açılsın. Evet. Yalnız şu sepetler çok güzel. Ay çok cici. Ay çok şeker. Ay inanmıyorum ekmek sepetine bak. Çok şeker. Ay dur, burayı sevmedim.
Ay burası çok.
Kanka şunlar senin aldıklarından değil mi?
Ne?
Ha, ne kadarmış onlar?
Bak şeyini aldık onu. seksen lira. Bu da seksen lira.
Ha. Ama şu daha şık duruyor.
O ikili herhalde ya.
Ay.
Tepsisiyle birlikte bu takım.
Ha, çok daha güzel duruyor ama. Yalnız şu bardaklar da çok güzelmiş. Oha, otuz T L mi bir tane bardak? Çok ayıp gençler. Oh, biraz nefes nefese kaldım. Elif, al işte sana fincan yanı bardak.
Hı?
<laughs> Fincan yanı rengarenk.
Bir portakal aldım.
Güzel değiller ama.
Şunları
He, ben de onun beyazlarını almıştım.
Ben onun beyazlarını istiyorum.
He, bende var.
Aynı şeydekinden işte.
Aa bak şunlar çok güzel oluyor.
Pahalı.
Bak bak şunlar, sana ondan alacağım.
Evet bunlar güzel.
Şimdi Elif'e diyorum ki şunlar çok güzeller. Bunlar Almanya'da zaten satılıyor. Çok pahalı, bırak boş ver be dedi. İki tane fincan dedi, kırk T L dedi. Şey diyorum olsun kız diyorum, bir tane bir tane paylaştırırım. Bir tanesini sana, bir tanesini Nuriye'ye veririm.
E zaten sunumlukları birer tane birer tane <laughs> yapıyoruz.
Aynen birer tane. Bunun altına küçük bir de bambu tabak bulalım.
Benim var bambu tabağım.
Ben Nuriye'yi alayım o zaman. Neyse aldım bir tane. Bir taşla iki kuş vurmuş olacağım.
Ha, burada artık güzel şeyler yok şöyle. Şu takımlar ne kadar ki? Şu çocuk iç çamaşır takımları alt üstlü.
yirmi lira.
Aa, iyiymişler ama malları güzel mama.
Malları güzel bir şeyden bakarız. Şunun fiyatına bakacaktım.
Evet, ben demin demiştim ya çorap istiyorum diye.
İşte o yüzden baktım ama yok göremedim.
Bunlar ne kadar?
on liraya bak üç tane.
Üç tane on lira iyiymiş. Bir tane komşunun kızını alayım ben o zaman.
Ha. Kaç yaş?
Bir yaşında.
Tamam şu bir iki yaş.
Çok güzelmiş o. Hı hı, ondan bir tane alayım. Hepsi sırf beyaz yok mu?
Bak tane ben hepsi sırf beyaz.
Onun kremini hiç beğenmedim ben. Biliyorsun benim hep takım pembesi güzel de.
O zaman şöyle alalım. Şunun bir yaşı yok ama bu senin kıza, senin kıza göre.
Ha, ona da alabilirim.
Onun bir yaşı yok.
Yokmuş mu? Ş- Şunu alalım bak. üç dört yaş diyor ama. Kız zaten çoraplar çok dar oluyor. Şu bak. Şu, heh, aynen. Pomponlu da olur. Güzel o bence.
Hmm, bak.
Evet.
Bu güzelmiş.
Güzel, onu sevdim. Evet. Biz demin aslında eve geldik. Ee, Elifler akşam yemeğini yerken ben birazcık dinlendim. Ben bu tarafa otursam öbür tarafa.
Fark etmez olsun. Şunlara kırılacak şey var, dikkat et. Gel biz burada bak.
Oo. Ay dikişlerim hala acıyor. Of. Şimdi az önce bir yere uğrayıp oradan doğru da inşallah Elif'in annesine gideceğiz misafirliğe. Bakalım. Ver çantanı bana.
Ay.
Oturttur ortaya onu.
Hoppala.
Hmm. Gidiyoruz bakalım sıcakta. Ay aslında hiç dışarı çıkılacak gibi değil ha.
Aslında esiyor, güneş yok ama nem var yağmur yağmadığı için ya.
Hı hı.
Acayip şekilde nem var. Vay, Teddy'nin oradan gider misin?
Şey yani.
Teddy'nin var okulun oradan.
Ya evet, demin aldığımız bardaklardan bir tanesi çatlak çıktı maalesef. Onu.
Biz gibi çatlak. <laughs> Biz gibi çatlak çıktı.
Bize de doğru bir şey çıkması <laughs> çıksa şaşardım zaten. Vallahi doğru bir şey çıksa şaşardım zaten.
Evet canlarım benim, biz geldik. Ee, gittiğimiz yerde video çekemedim. Çünkü sohbet muhabbet o kadar koyu, o kadar güzeldi ki ona hiç fırsatımız olmadı. Hiç aklımıza bile gelmedi gerçekten orada video çekmek. Şimdi kapanışımı bugün aldıklarımla şöyle kısa bir şekilde yapayım dedim. Ee, bugün gittiğimiz o Şahinler mağazasında çok güzel böyle altlı üstlü böyle eşofmanlar vardı. Almanya'da eşofmanlar genelde çok pahalı oluyor. <laughs> O yüzden görmüşken hemen ben böyle iki tane kaptım. Sen gösterdin mi Elif?
Hı hı, gösterdim.
Ömer'e aldım diye.
Hı hı, gösterdim.
He, sağ olsun e, cancağızım da alıverdi oğluşuma. Şöyle çok güzeldi eşofmanlar. Bunlar on üç lira mıydı?
Hı hı, on üç lira.
on üç liraydı. İnanın bedava yani. Bir de malları falan çok güzel. Hepsi de Almanya Jako markası. Böyle birer tane de body e, uydurdum üstlerine. Kısa kollu almadım çünkü Almanya biliyorsunuz soğuk bir iklim olan bir yer.
Bir de şey zaten şu an çok kısa kollu güzel modelleri yok. Şöyle çalışıyorlar.
Aynen.
Yazın kışlık dikiyorlar. Kışın da yazlık dikiyorlar.
He, onun için aynen.
Hı hı.
Ha tamam. Bu şekilde bir tane de yeşilli aldım. Bu yeşilliğe bayıldım. Şu şekilde bir de üzerine şöyle yeşilli bir tane body aldım. E, Gülşen Hanım iki tane tişört aldım. Çünkü bunlar çok güzeldi. Ve işte dediğim gibi bu Jaco'nun malları olduğu için gerçekten çok kaliteliler. E, bulmuşken alayım dedim. Bir de çok uygunlardı gerçekten. Şimdi bir L C Waikiki'ye falan gitsem elli liradan aşağı bir tişört alamam. E, bir de bunu çok beğendim, aldım. Bir de komşucuğumun kızına <laughs> Sena Nur'a e, çok tatlı bir kız var. Bir beden büyük aldım kışa doğru giysin diye. Ona da Sena Nur'a da böyle çok güzel bir elbise alayım dedim. Görünce direkt aklıma geldi. Ay dedim Elif dedim ben bunu dedim komşumun kızına alayım. Başka bir mağazadan Teddy'den de şöyle pomponlu kurdeleli, e, çoraplar aldım. Çünkü böyle çoraplar <laughs> Almanya'da yok.
Yok mu?
Aa, yok.
Hmm.
Ha, şimdi böyle hafif böyle fırfırlılar çıkmaya başladı. Kız ona bir tanesi dört beş euro falan oluyor veya yedi sekiz euro.
Ben de mutfak dolabımı seviyorum.
<laughs> <laughs> Ondan sonra e, bir de BİM'den mi aldık Elif bunları?
<laughs> Evet.
Yani BİM'e şöyle çok güzel sunumluk gelmiş. Ben şimdi buradan giderken böyle siyahlı goldlü e, e, çay seti falan almak istiyorum. Eminönü'nde bulabilirsem. Şu şekilde ben şimdi onu yapmadım, kutusuna koyacağım diye. Bunlar da yirmi iki T L miydi?
Evet.
yirmi iki liraya bedava. Yanındaki gibi bir de böyle bir çay veya fincan seti almayı düşünüyorum. Bir de bunları aldım. Başka da bir şey almadım. Ve Elif'in annesiyle kız kardeşi sağ olsun, Allah razı olsun. Elif'in kız kardeşi şallar satıyor. Ee, ben geçen sefer geldiğimde almıştım. O zaman Elifciğim de bana iki tane hediye etmişti. Birkaç tane de ben almıştım. Çok memnun kalmıştım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi gece ışığından dolayı, evdeki lambanın ışığından dolayı maalesef bunun rengi tam belli olmuyor ama çok güzel bir as- asker yeşili. Sağ olsunlar bana böyle bir grili, bir de böyle bir, yani onlar benim önüme <laughs> serdi daha doğrusu, hangi rengi beğeniyorsan al diye. Ben onlardan böyle bir gri ve asker yeşilini aldım. Sağ olsun annesi iki tane de bone verdi. Kendime e, şalların hepsi çok güzel oldukları için bir tane şöyle kiremit rengini, bir tane de şu somon rengi mi oluyor kız, buna somon mu diyorlar?
Hayır, pudra rengi o.
Pudra mı?
Hı hı.
Allah Allah. Koyu pudra ama bu.
Hı hı.
Böyle pudra rengini çok beğendim. Bunları aldım.
Ben de şu kiremiti çok beğendim. Şal taksam beyaz gömleğin böyle.
Evet, kiremiti çok beğendim. Yapsana hayatım bugün.
Ben yap yok ya, duramıyorum.
Rahat edemezsin ama şimdi alışık, alışık, alışık olmayan gökte dondurmazmış. <laughs>
Yok, hiç duramıyorum. Ama takanları çok beğeniyorum.
Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Ee, ben çok yorgunum. Bugün herhalde kendimi çok, ilk günden çok çok fazla yordum. Ee, biraz dinlenmek, istirahat etmek istiyorum. Bir sonraki videoda inşallah tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.